Selamünaleyküm arkadaşlar. Isa Kavruk'la Türkiye'nin Taş Toprağı kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine taşa geldik. Taş arıyoruz, kristal arıyoruz. Burada şöyle bir taş gördüm. Gördüğünüz gibi. Hemen ona bakacağız arkadaşlar. Bakalım. Bir tane uç buldum. Evet arkadaşlar. Taşımızın etrafını bir araştırıyoruz. Evet. Bir kristal. Yine burada bir kristal var. Ve kristaller var çevrede. Acaba nereden geldi? Hemen onu araştıralım birlikte. Arkadaşlar. Evet. Başka yok arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bulursak tekrar devam edeceğiz. Arkadaşlar bulduğumuz taş bu. Temizledikten sonraki hali. Evet arkadaşlar, taş arıyoruz dedik. Aramaya da devam ediyoruz. Şu ana kadar herhangi bir damar bulamadık. Ben de şöyle bir ağaçta mantar gördüm. Gördüğünüz gibi ne kadar güzel. Sizlere onu da göstermek istedim.
Eğer damar bulabilirsek bu videomu da ekleyeceğim. Bulamazsak ayrıca bu şekilde böyle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik tekrar hoşça kalın. Görüşmek üzere. Arkadaşlar, taş aramaya devam ediyoruz.
Yenge çubuk nerede?
Şurada gördüğünüz gibi bir tane de şurada taşlar var. Bir tane de ayağım ucunda var da. Evet.
Şurayı bir
Şunu şunu bir kaz bakalım.
diken mi?
Neymiş o? Bir şey değil mi?
Güzel güzel.
Bu güzel değilmiş arkadaşlar. Kristaller var. Gördüğünüz gibi. Evet. Bu da kırıkmış. Bu da kırıkmış arkadaşlar. Ulaş arkadaşımız gördü. Maalesef muhtemelen
Bu büyük ama.
Büyük de. Yani
Bak.
elini kestim.
Güzel bir şey.
etrafını iyice aç. Ucu belki orada olabilir.
Evet.
Onun için
Ay kırıkmışmış zaten.
evet. Arkadaşlar taşımız kırık maalesef.
Ay tüh ya.
Vardır belki abi şunda.
Üzerinden bir araç geçti ya da
Oo.
hani tam kristal değil mi? Başka bir şey yok mu? Evet.
Yuvarlanmış gelmiş o herhalde.
Tabii ya, burada çalışma yapılmış zamanında arkadaşlar.
Yuvarlanmış üstüne şey. Sen de bak istersen. Allah. Ay, güzelmişmiş ya. Koca taşlarmış.
Aha.
Ay hadi.
Bir, bir şey aç, etrafını aç.
Dur dur dur.
Evet arkadaşlar, sanırım damar mıdır nedir bir şey çözemedik şu an.
Hadi inşallah ya. Oy.
Oo, bu güzelmiş. Damarmış arkadaşlar burası. Bu
Mesajda bir şey geldi bak. Mesaj uğurlu geldi.
İşte arkadaşlar taş görüyorsunuz.
Hadi gari buradan bir
Baş arkadaşımızın şansı. İnşallah daha devamı vardır diye tahmin ederekten
inşallah. Bu da taş.
dam kırık. Hı?
Birlikte devam edeceğiz.
Evet evet. Herhalde bunlar
Evet arkadaşlar çok
şu güzelmiş ya.
çok kötü sıkışmaya maruz kalmış. Sıkışmış yani taş burada. Sanırım üzerinde.
Oo. Ay ya, kırık ya.
Nasıl bakalım şöyle. Ulaş. Bak.
Damar bura gel abi sen.
Ulaş, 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 ulaş.
Damar öyle damar.
Lazaya bak hemen saldırıyor. Çekil. Çekil bakayım. Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi
Evet arkadaşlar. Şimdilik damarımızı açacağız. Bakalım nasıl bir şey olacak. Bu damar. Çekil bakalım.
Yavaş. Taşın nerede olduğu belli değil.
Evet arkadaşlar. Etrafında Avustralyalılar gibi. Avustralyalılar böyle kazıyor. Yani altının olduğu yere dokunmuyor. Tamam mı?
Veren mi eldiven?
Önce etrafını şey yapıyor. Şöyle.
Al al eldiveni.
İşte
Elini kesersin.
önce etrafını bir açtık. Arkadaşlar. İnşallah. Evet. Altın gibi kum çıkıyor. Şu yüzeyindeki toprağı bir alalım. Yüzeyindeki toprağı aldık arkadaşlar. Evet.
Kırık. Kırık çıktı. Kırık çıktı arkadaşlar. Bu da, bu da parça. Şöyle güzel bir şeye benziyor. Ulaş yine
Efkarlandı.
efkarlandı arkadaşlar çünkü <laughs> taş düzgün taş çıkmıyor. Aa, evet. <laughs> İşte budur. Gördün mü? Evet, işte budur bak. Damarı böyle açacaksın. Bak, gördün mü? Damar böyle açılır. Gördün mü? Böyle etrafını açtın mı sana bu ne?
Atıyorsun abi.
Doktor, sen nereye gidiyorsun doktor? Evet doktor. Doktor, bu da bir kristal. Doktor.
Şimdi abi.
Doktor, bu da bir kristal. Bu da kristal. Şöyle şu toprağımızın içine bir bakalım.
Çok aşağı şey yapma.
Hı? Doktor. Ulan doktor, güzel bir taş çıktı be.
Dur ben de, ben de kaybettim.
Ulan doktor. Hı. Bu açılıver ya. Evet. Çekebilirsiniz. Arkadaşlar.
Ver bakayım abi.
Şimdiki. Bismillah. Oh. Çok güzel. Harika bir taş. Harika. Çok güzel. Hayırlı olsun kardeşim. İnşallah devamı vardır.
Vardır herhalde. Olsun abi ya. Şöyle birer ikişer tane büyük çıksın bize ya.
Abi burada yok da büyük. Çünkü yüzeyi demişmiş. Bunlar tabanda biraz aşağıda kalmış. Bu da kristal. Bak kırık, gördün mü? Bu da küçük bir uç. Çeksen onu.
Hep kristal. Kristal, kristal, kristal. Toprak çok güzel. Aslında.
Tam kazmalık değil mi?
Evet. İşte. Başka yok. Gördün mü? Yani. Arkadaşlar taşımızı yıkadık. Hemen burada. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kristal. Maalesef damarın sadece bu, bu taş çıktı düzgün olarak. Diğerleri kırık. Diğerleri kırık.
Yok videosunu çekeceğim.
Koleksiyona girdi gibi de sen de satıyorsun.
Gir, girdi girdi bu.
<laughs> Çok güzelmiş taş ya.
Al ulaş.
Evet arkadaşlar. Duvarın dibinde taş gördük. Çıkarıyoruz onu. Kırık mı? Başka yoktur. Hı? Bu da mı kırık?
Evet.
Evet.
Hep kırık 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 çıkıyor arkadaşlar. Görüşmek üzere.